Merhabalar. Bu bölümümüzde de uykucu filimizin ön ayaklarını yapıyoruz. Bir tanesini ben yaptım. Diğer ayağını da sizler beraber yapalım. Önce mavi iple başlıyoruz. Sonra gri ipe geçeceğiz. Mavi ipimizle sihirli halkamızı oluşturalım. İçerisine altı tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi sihirli halkamızı kapatalım. Sihirli halkamızda altı tane sık iğnemiz var. Bu sırada hepsine çift batarak on ikiye yükselteceğiz. İlk sıramıza baş-, başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift yapacağız. Bir tek, bir çift, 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 bir tek, bir çift. Şimdi bir, iki, üç, dördüncü sıramıza geçtik. Dördüncü sıramızda iki tek bir çift yapacağız. bir, iki, iki tek yaptık. Şimdi çift yapıyoruz. Çift, bir, iki, iki tek, bir çift. Bu sıramızda böyle tamamlıyoruz. bir, iki, bir çift, bir, iki, bir çift, bir, iki tek, bir çift, bir, iki tek, bir çift. Şimdi sıra başımıza geldik. Burada vücudumuzda kullandığımız gri renge geçiş yapacağız. Bu sırada B L O dediğimiz işlemi yapıyoruz. iki tek bir çift yaptık. Gri ipimize geçiş yapıp göstereyim ben hemen. Gri ipimize de geçiş yapalım. İlk sıramızın zincirin ortasından batıp arkasından çıkıyoruz. Burada gri ipimizi takacağız. Çıkarmayalım yani böyle hemen. Mavi ipimizden sonra gri ipimizi takalım. Gri ipimizle zincirimizi oluşturalım. Kaydı. Sık iğnemi kapattım. Arkadan bunları çekelim. Tutalım biraz. Bir iki zincirden sonra onları bağlayacağız. Hepsini arkalarından örelim bu sırayı. B L O şeklinde. Şimdi iplerimizi arkadan düğümleyelim. Mavi ipimizi de keselim.
Bu sırayı B L O olarak tamamlayalım. En sonunda bir tane mavi kalacak. Onu B L O yapmıyoruz. Zaten altında yaptık. Burada renk değiştirdiğimiz için, e, mavi de kalıyoruz. Yani burası sıra başımız bizim. Buradan itibaren sık iğne yapıyoruz. B L O yapmıyoruz artık. Burası sıra başımız. Bu sırayla beraber toplamda yedi sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan bütün ilmekleri geldiği gibi öreceğiz. Eğer B L O yaptığımız sırayı da sayarsak toplamda sekiz sıra olacak. Burası B L O yaptığımız sıra. Burası düz başladığımız sıra şimdiki. B L O'yu da sayalım. B L O'yu da saydığımızla beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplamda sekiz tane hiç artırma ve eksiltme yapmadan örelim gelelim.
yirmi dört tane sık iğnemizi toplamda ben sekiz sıra ördüm geldim. Bu sırada azaltma işlemi yapacağız. Sıraları bir daha sayalım isterseniz. Burası B L O yaptığımız sıra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıra oldu. Bu sırada altı tek bir azaltma işlemi yapacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tek yaptım. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar altı tek, bir azaltma. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tek yaptım. Bir azaltma işlemi yapıyorum. Son kez azaltma işlemi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son kez azaltma işlemimizi de yaptık. yirmi bir tane sık iğnemiz kaldı. Bu yirmi bir tane sık iğnemizi iki sıra arttırma ve azaltma yapmadan düz bir şekilde öreceğiz ve <clears throat> ipimizi uzun bırakıp keseceğiz. yirmi bir tane sık iğnemizi ben iki sıra örüyorum. İpimi uzun kesip geliyorum. altı tek bir azaltmadan sonra şurada azaltma işlemi yapmıştık. Üzerine bir, iki. iki sıra düz ördüm. Geldim. İpimi de kestim. İçerisini boncuk elyafla dolduralım. İki tane ön bacağımız hazır şu anda. Bunların birini sizle beraber dikelim. Diğerini de dikelim. Daha sonra Filimiz yatar pozisyondayken bacaklarımızı şöyle şu mesafede dikebiliriz, ön bacaklarını. Kollara diyebiliriz bunu, ön ayaklara diyebiliriz. Şöyle biraz yassı olursa daha iyi olur. Bir gövdeden bir ayaktan dikiş işlemimizi gerçekleştireceğiz. Bu şekilde dikimimizi yapalım. Dikelim gelelim. Ben bir kolumu bitirdim. İpi kesmiyoruz. Sabitleyeceğiz çok güzel bir şekilde. Kulaklarına da göstermiştim. İki kolu birbirine bağlayacağız. Sonra içeri çekeceğiz ipimizi. O yüzden iki kolunu da tam orta yerinden bir yerden çıkarabilirsiniz. Şimdi diğer kolumuzu da buraya dikelim. İpimizi buradan çıkaralım, gelelim. Filimizin iki kollarını diktim. Şöyle uçları yere değse yeterli. Zaten uyuyan bir fil olduğu için. Şöyle arkadan bakalım bir. İki tane ipimi aşağıdan çıkarmıştık. Şimdi dikişimizi sağlamlaştırıyoruz. Üç tane düğüm attım ben. İpimi kesip içeride sabitleyelim. Evet, kollarımız da hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.